Teşekkürler.
Gazete alabilir miyim?
Selamun aleyküm.
Ya merak etme, o iş bende, ben hallederim. Oo, Niko.
Merhaba Murat Usta.
Merhaba merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum usta.
Yine ikidir, hem bir çekirdeksin. Sana baktıkça gençliğimi hatırlıyorum.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ya ayakta mı duracağız böyle? Gel şöyle otur, gel. Gel otur. Eh. Ee, bir acı kahvemizi içersin.
İçerim, içmem mi? İçerim.
İyi. Oğlum, okkalı bir kahve yap Niko abine.
Tamam usta.
Hmm. Nedir havadisler? Hayır mı haberler?
Bildiğin şeyler usta. Ama bir haber alakamı celbetti.
Hangisi?
Bak şurada. Diyor ki, şairlerimizin dikkatine, milletimizin dahili ve harici istiklal uğruna girişmiş olduğu mücadeleyi ifade ve terennüm için bir istiklal marşı Umuru Maarif Vekili Celilesince müsabakaya vaz edilmiştir. İş bu müsabaka yirmi üç kanun evvel sene otuz altı tarihine kadar olup bir heyet edebiyat tarafından gönderilen eserler arasından intihap edilecektir. Ve kabul edilen eserin güftesi için beş yüz lira mükafat verilecektir. Ve yine lakal beş yüz lira tahsis edilecek olan beste için bilahare ayrıca bir müsabaka açılacaktır. Bütün müracaatlar Ankara'da Büyük Millet Meclisi Maarif Vekaletine yapılacaktır.
Ee?
E'si usta, bir İstiklal Marşı müsabakası yapılacak. Bizim çevremizde şair olan kim var?
Hmm, şair olan kim var? Kim var? Şair.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Olmaz birader. Yahu olmaz. Ben kim, İstiklal Marşı yazmak kim? Hem o havadiste bahsedilen şair ben değilim. Tamam. Benim de güzel deyişlerim var. Lakin bunların hiçbiri...
Hemen kestirip atma Ali Kemal. Bir düşün. Hem sen bu vatan için bir şey yapmak istemiyor muydun? Al işte sana fırsat. Hem ne için yapacaksın bunu? Silah arkadaşlarına şevk vermek için. Halka şevk vermek için, öyle değil mi? Bak Ali Kemal, açık konuşacağım. Ayağın topal olmasa en önde düşmanla çarpışırdın biliyorum. Lakin bazı harpler cephede silahlı olmaz. Kalemle kağıtla yapılan harpler de vardır. Sen de bu harbin bir neferi olabilirsin.
Ne kadar vaktimiz var?
yirmi üç kanun evvele kadar göndermemiz lazım.
Adamın eli kalem tutup başka, iyi yazından olması başka. Ne söylüyor? Bu okur yazar yok biliyorsun. Biz de.
Merhabalar Murat Usta.
Oh! Hoş geldin Niko.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben size iki tane okkalı kahve yapayım.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Ali Kemal. Nasılsın?
Allah'a şükür Niko, seni sormalı.
Sağ olasın, iyiyim ben de. Ne yaptın? Düşündün mü söylediklerimi?
Düşündüm. Çok düşündüm. Lakin anlamadım. Niko, sen Rum değil misin?
Evet de bunun konumuzla ne alakası var?
Neden bu kadar destekliyorsun beni?
Nasıl yani?
Yani siz şu Niko, sizinkiler Anadolu'nun garbını işgal etmedi mi?
Bunun benimle yahut bizimle ne alakası var Ali Kemal? Ben burada doğmadım, burada büyümedim mi? Biz seninle çocukluktan, ne çocukluğu, kundaktaki bebeklikten beri arkadaş değil miyiz? Sen beni tanımıyor musun? Ben hiç görmediğim, bilmediğim bir memleketin, tanımadığım insanların hayallerine nasıl inanayım? Fikriyatını nasıl savunayım? Dedelerimden miras bir kavmiyet seni benden nasıl farklı kılabilir? Bu ülke senin olduğu kadar benim de değil mi? Bak Ali Kemal. Evet ben Rumum. Ve bu yüzden ne Türk ordusunda nefer olabilirim, ne de milli bir marş yazabilirim. Şu an sana sadece bu şiiri yaz diyebiliyorum.
Kendi ellerimle yaptım. Eh.
Sağ olasın usta.
Ee, ne kaynattınız bakalım?
Şairimiz çalışmalarına başlamış usta.
Oo, helal olsun yiğidime. Ne zaman okuyoruz inşallah?
Yakında usta. Yakında.
Bazen diyorum ki Niko, keşke bunlar yaşanmasaydı. Keşke bugün yazdığımız şiirler hürriyet için değil de aşk üzerine olsaydı. Ya da ne bileyim tabiat için. Fakat şu an esir edilmek istenen bir milletin ferdiyim. Ve şu an hürriyet için yapabileceğim tek şey şiir yazmak. Ayaklarım tutmuyor ki koşup gideyim, cepheye harp edeyim. Sen haklıydın. Ellerim sağlam. Dün gece bir şeyler karaladım lakin sana hemen okutmayacağım. Tamamıyla bitmesini beklemen gerekecek.
Her şeyi tutsak edebilirler Ali Kemal. Kalemleri dahi. Fakat fikirler daima hür kalacak. Senin hür fikirlerin hürriyet için bir kağıtla buluşacak ve Anadolu'ya umut olacak, güç olacak. Yazmaya başlamana çok sevindim dostum. Keşke bugünler hiç yaşanmak zorunda olmasaydı. Fakat inanıyorum ki zafer yakındır.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Niko, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Seni dinliyorum.
Eğer bir gün bana bir şey olursa,
Allah korusun, o nasıl laf?
ölme de dinle. Eğer bir gün bana bir şey olursa, ailem sana emanet. Onlara göz kulak ol.
Söz kardeşim. Söz.
Sevgili dostum Niko, kandan olmasa da candan kardeşim benim.
Telkinlerin benim için çok kıymetli. Her biri altın değerinde kelimeler. Lakin benim şiirim şairlikten şiirden geçmiyor. Benim İstiklal Marşı yazmaya ne kelimelerim ne de mürekkebim yeter. Ben ancak bu marşın yazılabilmesi için kan döker, mürekkep olabilirim. Benim cephede olmam, topla tüfekle harp etmem, kahraman Mehmetçik'le omuz omuza mücadele etmem gerek. Benim Mehmetçik olmam gerek. Akiflik mertebesine çıkmak benim haddim değil. O yüzden bu gece yola çıkacağım. Anadolu'ya geçiyorum. Bana verdiğin sözü unutma. Hakkını helal et. Ali Kemal.
Kardeşim, Ali Kemal. Müsabaka sonuçlandı. Gelen eserleri tetkik etmişler. Lakin içlerinde İstiklal Marşı olabilecek bir eser bulamamışlar. Umur-u Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey de Mehmet Akif'e bir mektup yazarak iştirak etmesini istemiş. Şimdi sana İstiklal Marşı'nı okuyacağım. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.